Adrasan kasabasında güzel bir tatil yapmak isteyenler için tüm bilgileri Özlem Hanım'da aldık. İzliyoruz.
Efendim oksijeni bol, huzurun tam ortasında muazzam bir kasabadan sesleniyoruz sizlere. Adrasan'dayız. Zaten şu anda da duyuyorsunuz, doğa şu anda içimizde, kucakladık kendisini ve yanımızda Özlem Hanım var. Harika bir yer paylaşacağız. İyi bir tatil rotası çizeceksiniz bu sayede.
İnşallah.
Özlem Hanım sayesinde tabii ki. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Özlem Hanım, şu an neredeyiz? O kadar güzel bir yer ki derin bir nefes aldığım zaman böyle sanki bütün doğayı içime çekmişim gibi hissediyorum.
Evet, Adrasan çok güzel bir yerdir. Köy kasabasıdır. Denizi muhteşemdir. İki deniz vardır. Yani çakıl ayrı, kumu ayrı bir yerdedir.
İki seçenek var denizde de.
Evet, iki seçeneği vardır. İsteyen çakıl tarafında da rahatlıkla yüzebiliyor. İsteyen kum tarafında da rahatlıkla yüzebiliyor.
Evet, şu anda da bir sürü bungalov var. Yani siz burayı hayata geçirerek insanlara aslında çok güzel bir jest yapmışsınız. Ben sizi çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl bir konsept sunuyorsunuz? Yani buraya gelenler neler hissediyorlar?
Ya buraya gelenler çok mutlu geliyor, mutlu gidiyor, ayrılıyor. Yani konseptimiz kendin pişir, kendin ye, ev ortamı veriyoruz. İçerisinde odalarımızın, ebeveyn yatak odamız ayrı bulunmaktadır. 1+1 şeklinde mutfak, salonla beraber kanepemiz var, tek kişilik yatağımız var. Yani 1+1 ev olarak sunuyoruz. Doğanın içinde güzel bir ortam yarattığımızı düşünüyoruz.
Evet. Özlem Hanım, çok teşekkür ediyorum. Bizi burayla buluşturduğunuz için çok sağ olun bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Sizleri de ağırlamak isteriz, bekleriz.
Memnuniyetle, çok sağ olun.
İnşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, doğanın kucağında, huzurun tam ortasında harika bir rota hazırladık sizler için. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi yeniden sözü Ivana Sert'e bırakıyorum.